Baraj nedir? Barajlar genellikle dağların arasına nehir sularının yolunu keserek arkasında göl oluşturmak amacıyla inşa edilirler. Barajlar nehir sularını kontrol için yapılırlar. Barajlar toprak, dolgu, kaya, dolgu ve beton olabilirler. Bir barajın hikayesi. Dağlardan gelen nehir suları aşağı doğru akıp gider. Bir deniz veya göle ulaşırlar. Ya da yer altına sızıp kaynakları ve kuyuları beslerler. Seyahatleri esnasında nehirler, şehirler, köylere, fabrikalara ve çiftliklere su sağlarlar. Ancak akarsuların taşıdığı su her yıl ya da yılın her mevsimi aynı miktarda değildir. Bazı kurak geçen yıllarda bazı akarsular tamamen kuruyabilir ya da bazı ıslak yıllarda akarsular yatağına sığmayarak taşabilir. Aynı şekilde yılın farklı mevsimlerinde farklı miktarda su gelebilir. Yazın suya en fazla ihtiyaç duyulan zamanlarda nehirlerde su miktarı çok azalabilir ve kışın suya fazla ihtiyaç duyulmayan mevsimde nehirler çok miktarda su taşıyabilir. O halde nehirlerin taşıdığı suyu tutmanın bir yolu olmalı. Fakat bu su akıp giderken nasıl tutacaksınız? Barajlarla. Bu dev bariyerler nehir sularını tutarlar. Arkalarında oluşan gölde tuttukları suyu biriktirirler. İhtiyaç duyulmayan zamanda gelen fazla suyu tutar ve ihtiyaç duyulan zamanda onu insan hizmetine sunarlar. İnsan bu suyla içme, kullanma ihtiyacını karşılayabilir veya bitkileri sulamak için kullanabilir. Bitkilerin büyümesi için kökleriyle topraktan su almaları gerekir. Yoksa solarlar. Bitkinin kök bölgesine ihtiyaç duyduğu suyu, ihtiyaç duyduğu zamanda, ihtiyaç duyduğu miktarda vermeye sulama denir. Barajlar aynı zamanda elektrik üretir veya bizi taşkınlardan korur. Barajların göllerden biriken ve yükselerek potansiyel enerji kazanan suların bu enerjisi önce kinetik enerjiye, sonra da elektrik enerjisine çevrilir. İnsanların nehirler üzerine pek çok sebepten baraj inşa ederler. Arazilerini taşkından korumak için, sulama yapmak için, enerji üretmek için. Nehir yataklarını değiştirmek için, yapay göller oluşturmak için ve su seviyesini yükseltip teknelerle ulaşım sağlamak için ne için inşa ettikleri önemli olmaksızın bütün barajlar büyük miktarda suyu tutacak kadar sağlam olmalıdır. Baraj yapıldıktan sonra binlerce hektar alan, bu alanda yaşayan bitki ve hayvanlar suların yükselmesinden etkilenirler. Göl alanında yaşayan insanlar başka yerlere taşımak zorunda kalırlar. Fakat bunun sonucunda insanlar balıkçılık, yüzme, su kayağı, tekne gezileri için bir göle sahip olurlar. Enerji üretirler, içme, kullanma ve sulama suyu sağlarlar. Taşkından korunurlar. Barajlar neden önemlidir? Barajlar önemlidir çünkü insanlara içme, kullanma ve sanayi suyu sağlarlar. Sulama suyu sağlamakla birlikte balıkçılık ve rekreasyon olanakları sağlarlar. Hidroelektrik enerji elde edilmesini sağlarlar. Nehirlerde suyun kontrolünü sağlamakla birlikte barajlar aynı zamanda insanları taşkın tehlikelerinden korurlar.
Barajlar nasıl çalışır? Barajlar nehirden gelen suları suyun yetersiz olduğu zamanlarda kullanmak için, taşkınla gelen fazla suların kontrolünü sağlamak için göl alanında depolarlar. Barajlar bir suyun depolanmasıyla birlikte bir suyun enerjiye dönüştürülmesini manasına gelmektedir. Barajların önemini bazı maddelerle sıralayabiliriz. 1. Sulama. Bir baraj inşa etmenin birincil ve ana amacı suyu depolamak ve sulama için kullanmaktır. Dünya Baraj Komisyonu sulanan arazinin yaklaşık %30 ve 40'ının baraj suyuyla temin edildiğini tahmin ediyor. Pazara gelen gıda üretiminin %60'ının sulamaları için baraj suyu kullanıldığı tahminler arasındadır. Baraja bağlı olan büyük sulama projeleri kırsal alanlarda yaşayan insanlara şehirlere daha az zarar vermesini önlemeye yardımcı olurken aynı zamanda yerel bölgelerinde daha yüksek bir yaşam standardı sağlıyor. 2. Hidroelektrik enerji üretimi. Hidroelektrik, küresel ısınma, hava kirliliği, asit yağmuru veya ozon tüketimine sebebiyet vermediğinden temiz ve en büyük yenilenebilir elektrik enerji kaynağı olarak kabul edilmektedir. Barajlar tarafından üretilen hidroelektrik enerji üretimi, dünyadaki tüm yenilenebilir elektrik enerjisinin %24'üne kadar katkıda bulunan en bol ve en verimli yenilenebilir enerji kaynağıdır. Güney Amerika'daki Parana Nehri üzerindeki Itaipu Barajı 14 GW üretir. Bu Paraguay tarafından tüketilen enerjinin %93'ünü ve 2005 itibariyle Brezilya tarafından tüketilen enerjinin %20'sini karşılayan devasa bir enerji merkezidir. 3. Taşkın önleme. Taşkın kontrolü mevcut barajların birçoğu için önemli bir amaçtır ve şu anda yapım aşamasında olan dünyanın bazı büyük barajlarının temel amacı olarak da devam etmektedir. Barajlar taşkın hacmini geçici olarak depolayıp daha sonra serbest bırakarak nehirde akan su seviyesini etkili bir şekilde düzenlemek için kullanılır. Her baraj suyun nehir havzasına depolanmasını ve tahliye edilmesini düzenlemek için entegre bir su yönetimi planına sahiptir. Bu plan sel sularının tutulmasına yardımcı olur ve daha sonra onların baraj altındaki nehre kontrol altında bırakır ve suya başka kullanımlar için depolar ve yönlendirir. Bu strateji can ve mal kaybını önleyen selleri ortadan kaldırır. Su temini, barajlar evsel ve endüstriyel kullanım için su temininde önemli bir rol oynamaktadır. Barajlar suyu depolar ve sıkıntılı zamanlarda su sağlar. Yağışların büyük bir kısmı okyanusta çöker. Buna karşın yeryüzüne yağan yağış miktarı da Z değildir. Uygun bir şekilde planlanmış ve tasarlanmış barajlar su temini gereksinimlerimizi karşılamaya önemli ölçüde katkıda bulunur. Ülke içi gezinme, ulaşım. Barajlar sadece sulama amaçlı olarak hizmet etmekte kalmaz, aynı zamanda ülkenin kalbi boyunca iç deniz ulaşımı da sağlar. Bununla birlikte iç ulaşım avantajları karayolu ve demiryolu ile karşılaştırıldığında her bir mavnanın büyük yük taşıma kapasitesi göz önüne alındığında büyük boyutlarda kargo taşıma için idealdir ve yakıt tasarrufludur.
Rekreasyon, barajlar, tekne gezisi, kayak, kamp, piknik alanları ve tekne fırlatma tesisleri gibi birinci sınıf dinlenme tesisleri barajlar tarafından mümkün olabilmektedir. Barajların inşası nedeniyle depolanan büyük su doğal tarih, kuş gözlemciliği, manzara resmi, yürüyüş ve yürüyüş gibi birçok eğlenceli faaliyetlerin arttığı bölgede söz konusu yere büyük katkı sağlar. Maden kuyruğu. Maden kuyruğu barajı genellikle madencilik faaliyetlerinin yan ürünlerini depolamak amacıyla toprak dolgu ile inşa edilir. Kuyruklar sıvı, katı veya ince parçacıkların bir bulamacı olabilir ve genellikle oldukça toksiktir ve potansiyel olarak radyoaktiftir. Bu tür baraj durumlarını bahsedebiliriz ve barajların kullanımlarından bu şekilde bahsedebiliriz. Teşekkürler dinlediğiniz için.